Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleden hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sabah, sabah kahvaltısına akıtma yapacağım. Böylece tavamı ateşe aldım. Bir yumurtam var. Kabartma tozu koyacağım. Un, tuz. Şöyle yumurtamı kırayım. Kabartma tozumu da koyayım. Kabartma tozum bütün değildi arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı kadar bir yem. Yani var yok. Yok arası. Şöyle tuzumu da koyayım. Çay suyum da kaynıyor. Hemen çayımı da yapmaya başlayacağım şimdi. Yapacağım. Çayım demlenirken zaten bu olur. Evet, hemen suyumu buraya akıtıyorum. Bakın köpük köpük oldu. Hemen unumu da ilave ediyorum. Azar azar edeyim ki kıvamını bulmam lazım. Akışkan olacak çünkü. Unumu eledim. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız arkadaşlar? Bugün hava güzel.
Aha bakın akışkan bir hamur. Hemen şöylece bunu buraya alayım, çayımı da demleyeyim. Çok az bir yağ damlattım arkadaşlar. Bakın hiç belli belirsiz. Krep tavası. Altını da açtım şimdi. Daha çekeyim. Arkadaşlar bakın turşu da kavurdum. Fasulye, pazı bacağı, lahana bacağı hepsi karışık yapmıştım ziyan etmemek için. Tabii ki bugün e, benim e, kahvaltıya misafirim var. E, onlara turşu mu kavurdun diyeceksin. Nis. Evet, turşu kavurdum. Yöresel yemeğimiz arkadaşlar. Tabii ki burada başka bir şeyler de oluyor. Sade turşuyla biz geçiştirmiyoruz tabii ki. Evet. Bakın ben bayağı kızarttım. Şöylece. Çayım demlendi. Ben çayımı o arada oraya aldım tabii ki. Ama yine de ocağa almam lazım çayı.
Bunlar duyuruyor.
Arkadaşlar bakın bir de ne yapacağım? Kuymak yapacağım. Becerebilirsem bir de kuymak yapacağım. Becerir miyim sizce?
Sen demiyor musun öbür videolarda adamlar sanki şey bu sesler bilmem neler.
Beceririm değil mi? Ya becerirsem bilemedim ki.
Öyle değil mi? Ne, ne videolar var ki öyle?
Şöylece çayımızı yine biz ocağa alalım. Çayımız soğumasın tabii ki soğuk çay içilmez. Bakın ben kızarttım arkadaşlar. Kaç tane kızarttım bakın. Arada videoyu durduruyoruz arkadaşlar. Öyle uzun süreli video yapsak saatele, saatlere sığmaz. Uzun süreli de video olmuyor zaten bizde.
Evet. Canlarım.
Ha.
Evet, tereyağımı aldım. Tavaya kuymak yapacağız. Şöyle tereyağımız erisin. Tabi burada yumurtamız da var. Yumurta da pişireceğiz. Ama tereyağı biz dolaba bıraktık değil mi? Şöyle. İşte yumurtamızın yağı da burada. O da orada erisin. Kısık ateşe alayım ben onu. Bunu yaparken onu da yapalım.
Bunların neresi ben bilmiyorum.
Mısır unumuz burada.
Orası ileride yukarıda.
Orijinal mısır unu.
Akşam olur ya, bayağı yüksekte onlar. Kimi, kimi soruyor?
Bir ormanın içinde bir mahalle var, orada mı bunlar? Ta ileride.
İleride ya kader kader Uğur'un köyünden aşağı iniyorlar.
Evet, çayımız demlendi arkadaşlar. Çöktü.
Kadere iniyorlar. Oradan ta yukarı tepeye gidiyorlar.
Güzelce ne, e, tam bir Karadeniz
Ha.
Oradan tepeye yakın değil yani burası.
çayı.
Bir saat yol var ya Uğur köyünden buraya.
Oo, Çambaşı'na yakın, ne diyorsun?
Ee, Çambaşı zaten Paşa Konağı, Paşa, Paşa Konağı'na yakın.
Ya Çambaşı'na yakın zaten. Ha biz buradan şey döndük de Çambaşı'ndan döndük böyle.
Ha.
He.
Kaça konağında demek.
Uzak uzak ayda.
Paşa Konağı'na yakın.
Derenin dibine iniyorsun bir de bir Türk çıkıyorsun mesela. Çambaşı'na yakın mesela böyle böyle böyle.
Ha? Zeytin.
Çok yolu var.
Ha? Yok. Zeytin. O yok maalesef. Arkadaşlar babam yanımda demiştim ya. Babam bugün gidiyor arkadaşlar. Bakın şimdi ben size bunu şikayet ediyorum. Sabahtan kalkmış. Ondan sonra anam kalkmış, üstünü başını giyinmiş, yatağını düzeltmiş. Böyle yaptım. Hayırdır? Nereye gidiyorsun? E hazırlan, sabah Alkan alacak dedi ya yeğeni, torunu. Ay pardon, benim yeğenim torunu götürecek. Oğlumdan. Alkan gelecekmiş ya, Yusuf öyle söyledi de, diyor bana. E, olsun dedim, niye bu kadar acele ettin dedim. Gülüyor. <laughs> Anam, anam herkes mekanını arıyor arkadaşlar. Ne olursa olsun. E, e, şey ne demiş, neyi? Bir hikaye, bir şey var kız, aklıma getirin.
İlle de vatanım. Öyle de bandırsa. İlle de vatanım de.
Ha, ne, ne kim demiş onu?
Allah bir laf var aklıma gelmiyor. İlle de vatanım, ille de vatanım demiş diyorlar ya. E, aklıma gelmedi şimdi. Babam o misali. Şöyle e, bakın. Az daha atayım. Tepeleme üç kaşık diyeyim. Mısır unu koydum. Böyle az kavuracağım. Bugün babam anama Allah izin verirse anama kavuşacak arkadaşlar. Evine kavuşacak.
Neyse boyadı yani.
Şunu çıkmaz.
Tamam mı? Bu mu?
Boya
Kırmızı olmuş oraları.
Ama dışına çıkar, çıkmıyor ama.
Hayır ya boya. Ben boyayı göremiyorum.
Bakın sıcak su koyacağım.
Benim gözüm görmüyor herhalde.
Tuzumuzu da atalım.
Benim gözüm görmüyor. Işıktan görmüyorum ya.
Arkadaşlar mısır unu tuzu çok kaldırmıyor. Ona göre e, ayarlayın ununuzu.
Kimin görüyordu?
Bunlar da başka
Bakın ben çok fazla koymayacağım.
Ha bu kırmızı mı?
Çok fazla tuzlu olursa e, acı oluyor.
Fark olmuyor ki. Hasta bununla mı yaptı acaba? Ya da başka bir şey mi?
Devamlı karıştırın, sıçrıyor. Evet.
Arkadaşlara şikayet ettim ben ne yapayım?
Kırmızı var şimdi. Sürekli.
Ee, ne yapalım? Az daha koyalım. Biraz koyu gibi geldi. Ocağımız yanıyor mu? Yanmıyor mu? Onu da bilemedim. Eyvah vah. Güya ateşi ocağa yakmışım. Yakmamışım. Ama olsun, kaynar çayımız.
Babam öksürüyor. İnsanlarda bir öksürük, bir kuru boğaz kuruluğu nedir bu anlamadık bu sene. Hep herkes böyle. Yumurtamı da koyuyorum.
Kimisi diyor ki arkadan sonra oldu diyor. Öyle diyor, şöyle diyor. Milletin ağzında sakız var.
Yumurtayı çok karıştırmıyorum arkadaşlar. Öyle çorba gibi sevmiyoruz. Şöyle. Piştikçe şey yapacağım.
Yusuf akşam dedim, kalktım buranın arkasından mı dedim ya. Kim geldi dedim. Yusuf Yusuf.
Evet arkadaşlar bakın kuymak e, oldu sayılır. Hemen şöylece peynirlerimi de koyayım.
Sen beni niye orayı dağıttın ya?
Niye geçemiyor mu?
Geçelim ya.
Niye daralttım acaba? Gel.
Düşeceğim ya ben de.
Hadi geçmeye çalışın. <laughs>
Nasıl ışıttın mı kendini?
Evet arkadaşlar babam geçemiyor. Ee, biraz ayağında sıkıntı var arkadaşlar. Yürümekte güçlük çekiyor. Nedir ne değildir anlayamadık. Bir türlü çözemedik.
Aç aç. Ne gider işte.
Evet yumurta tamam. Yumurtanın işi tamam.
Buyurun. Bakın arkadaşlar.
Ulan ben de diyorum bu kim ya? Arkadaş şuna bak. Allah canını almasın değil mi?
<laughs> Arkadaşlar tabii ki Yusuf bu arada misafir olduğunu bilmiyor. Benim de video çektiğimi bilmiyor.
Ha.
Ondan sonra işte duydunuz.
Ben kim arkadaş ya?
Böyle.
Sen de babanlar diyor
Görüyor musunuz?
Ne yapayım?
İyi.
Ne var ne yok?
Bakın.
Ne olsun bir yaramazlık yok.
Uzatırım daha da şurası geliyor.
Benim yaptığım iş belli. Ben şehirde çok kalamıyorum. Arada gelip kaçıyorum ben.
Ee, ben çok rahatsızım buralar ya.
Niye?
Bu iki üç gündür de belim ağrıyor ya.
Evet, kuymak böyle.
Buralar üşüdüm yani.
Oldu mu?
on beş yirmi gün başım
Olduysa oldu yazın. Arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın.
Bel ağrısından.
Abone tuşuna da şöyle bir dokunun, abone olun.
Ha şey soğuk algınlığı.
Ben böylece sizin desteğinizi bekliyorum canlarım.
Bu bende de vardı. Ben bir haftadır çekiyorum da bilmiyorum ne zaman çıkar.
Bol bol yorum yazın. Evet.
Şeye çıktım ben.
Bu kolay çıkmıyor.
Doktora çıktım.
Kuymak nasıl oldu?
Çıkmasam daha fenaydı.
Bizde daha fenaydı doktora çıktı. O on beş yirmi günde geçmiyor.
Geçmez.
Kaç dakika?
Ondan, ondan sonra biraz
Evet, ben bu arada o şey yaparken çaylarımızı koyayım. Bu yerine geçsin.
Bir kapıma var.
Şöylece. Bakalım çay nasıl olmuş. Rengi olmuş mu güzel?
hani diyordun ya sigarayı bırak bırak.
Babama az bir açık çay koyacağım arkadaşlar.
Sigarayı diyordun da oğlum içmiyorum diyordun.
Yok o başka.
Onun çayı böyle e, serum niyetine.
Bu bir doktor var televizyonda. Fahrettin Konak var ya.
Serum görevi görsün. Çok açık.
Adam dedi ki bu dizlerinden yürümeyeyim dedi bu ayağa kalktıktan sonra.
Bakın aha. Hop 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 oynuyor.
Adamın yaşı çok yaşlı değil.
Gördünüz mü? Dur. Öyle olmaz.
Adama şırıngayla yatırdı onu yere doğru. Bu dizlerden hepsini çekti böyle şırıngayla.
Evet.
İltihap bağlamış abi dizlerine. Yürü bakayım şimdi dedi ona.
Buyurun çıkın çıkın gelin. Hep beraber bir kahvaltı edelim arkadaşlar.
Adam yürümeye başladı. Adama işte adam iyi bir doktor, kuvvetli de.
Hemen şöyle masaya alalım.
Nasıl yani şeye gelmiş, Sinop'a gelmişti.
Ee,
Diyecek şey dedi adama, şu sigarayı bırakamadın Dedi ya şu sigarayı bırak dedi ona.
Şöylece. Ee, aslında biraz beri çeksek o tarafa bir kişi mi otursa? Masayı.
Şimdi eşim de hasta oldu, içmiyor ama şey dedi doktor.
Evet canlarım. Bakın.
Sen dedi içersen dedi onu dedi şeyi göstermeyebilir dedi. Gösterdiği zaman dedi bunun çilesini çekmek zorunda kalırsın dedi bunu.
İşte bu değil mi? İnşallah sizlere de nasip olur. Seven dostlarımıza. Kötüleri istemiyoruz.
Ben işlerle uğraşıyorum abi.
Evet.
Karışmamış abi.
Evet arkadaşlar, misafirlerimi oturtturdum masaya. Eşim Yusuf, onu tanıyorsunuz. Yeğenim Alkan, abimin oğlu, babamı köye götürecek. O eniştem, yabancı yok arkadaşlar. Ee, kız kardeşimin eşi, tabii ki kız kardeşim burada. Bakın, o da benim kız kardeşim. Şu da benim sekiz köşe kasketiyle benim babam. Ee, sabah sabah hemen hazırlanmış, hazır oldu, bekliyor baktım. Ee, bugün torunu onu köye götürüyor. Anası, anacığımın yanına gidiyor, anama kavuşacak. Hı, şöyle. Evet, babamın tabana yumurta falan koyun. Arkadaşlar sunamıyor ya babam her şeye. Biz böyle ayrı tabak yapmıyoruz arkadaşlar. Hepimiz bir yerden. Aman eskiden öyle bir şey mi vardı? Yoktu. Bir tabağın içinde, tasın içinde koyuyorlardı her şeyi. Öyle bir yiyorduk ki vallahi her şeyin tadı öyle oluyor. Çok kibarlığa gerek yok. Evet. Şöylece. Arkadaşlar ben masaya oturmadım. Ben şimdi videomu durduracağım. Yani kapatacağım. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, hep mutlu kalın. Hayata gülümseyin. Ee, videolarıma destek vermeyi unutmayın. Desteğinizi bekliyorum. Bu bacınızdan, ablanızdan, kardeşinizden desteğinizi esirgemeyin. Ordu'dan kucak dolusu selamlar. Ee, videoyu kapatmadan hemen Ordu'nun havasını bir göstereyim. Şöyle çıkalım bir balkona az. Balkonda da neler var neler. Evet canlarım, bugünkü havamız bu. Bugün ben de iyiyim, hava da iyi bakın. Aynı hava bana, bana benziyor. İşte. Harika değil mi bugünkü hava? Gerçekten de mükemmel bir hava var. Tabii ki benim hiç evde durasım yok şu anda. Kendimi bir an önce benim sokağa atasım var arkadaşlar. Ha, anamın yanına mı geçsem ben de babamın, bilemedim ki.
Ha, işte böyle arkadaşlar ya. Neyse biz burada gidelim. Gidelim, burada beklemeye değmez. Sofra beni bekliyor.
Ha, ben gideceğim, hemen geri döneceğim. Ünye'de işim var çünkü ben duramam.
Beş dakika sonra geri döneceksin sen. Öyle oraya gidip de iki saat kalamazsın.
Tamam neyse biz böylece e, hoşça kalın, görüşürüz.
Benim durma şansım yok. Ünye'de arıza var çünkü. Sabah.